Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cesaretin Var mı oyunu oynuyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Kimin başlayacağını öğrenmek için taş kağıt makas. Hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Sen başlıyorsun.
Kim? Ben başlıyorum. Tamam.
Şöyle karıştırayım.
Ay Allah'ım ya, of. Hem kendimizden şey yaptık, kendimiz bulduk. Hem de diğer videolardan kopya çektik. Bunu aldım. İlk elime geleni aldım. Saç lastiği. <laughs> Bu güzeldi. Saç lastiğiyle tene vurmak.
Ben hemen alıp geliyorum.
Ten.
Evet, ben vuracağım.
Evet, kızım bana vuracak. <laughs>
Ay kıyamam ki ben sana.
Evet, bence de sakın kıyma zaten.
Şöyle mi?
<laughs> Şuraya vur. Bir dakika.
O orası çok acır.
Önce bir saniye. Bir dakika, süsümüz bozulmasın.
Ay orası çok acır. Şuraya yapayım.
Ay bir dakika dur. Haber vermeden sakın yapma. Erva'm dur bir dakika.
Şöyle mi? <laughs> Şöyle mi?
<laughs> Bir saniye.
Şöyle bırakacak mıyım?
Kendi parmağına vuracaksın. Neyse bir dene bakayım. Yavaş.
Nasıl? Dur, nasıl vuracağım?
Dur. Vurmayı da bilmiyor benim kızım ya. Hiç bilmez hiç öyle şeyleri. Bak bak böyle yapacaksın. Pat. Of.
Tamam. Senin de mi?
Benim elim acıdı. Çok az. Tabii sen öyle çok fazla çekmeden. Çok çekmeden. Çok çekmeden.
<laughs> Tamam, yapıştır. <laughs>
<laughs> Yok acımadı, bir şey olmadı yani, hissetmedim.
Acımıyor ki bu.
<laughs> Yapamıyor. Erva yapamıyorsun resmen. Tut, ben kendime vurayım bari.
Tamam.
10.
Telefon çaldı, kapat. Evet. Al, tutuyorum.
Hala biz yapamadık. Erva yap artık. Şöyle. Heh, tamam. Tamam oldu, biraz acıdı biraz.
Acıdı mı? Ben elim acır diye <laughs> yapamıyorum. Şimdi ben de. Sen karıştır. Al.
Sen seçeceksin yavruşka.
Karıştır. Evet.
Dobroşka.
Ay bunu biliyorum.
Ne?
Soğan ye ve tadı çok güzelmiş gibi yap. <laughs> Hepsini bitirmeme. Değil mi?
Hayır hayır. Bir şey yiyeceksin ama tadı çok güzelmiş gibi yapacaksın.
Evet, başlıyorum. <laughs> Tamam, başlıyorum. <laughs> Ay çok kötü.
Tadı çok güzelmiş gibi davranacaksın.
<laughs>
Suyu da içmek yok. Ben içeceğim suyu.
Ama çok kötü.
Güzelmiş gibi. Tadı güzelmiş gibi.
Arkadaşlar böyle
Tadı güzelmiş gibi.
<laughs> böyle bir tat yok.
<laughs> Hayır, su içmek yoktu. Üf, leş gibi koktu.
Tadı durun.
Aç, dur, kapat ağzını.
Tadı çok güzel arkadaşlar. Tam bir waffle keki gibi. Yani her zaman, her sabah yiyin.
Tamam, sende sıra.
Tamam, bende sıra.
İnşallah.
Dur, şey yaptıklarımızı atalım ya. Saç lastiğine soğanı at bakalım.
Tamam. 3 tane kağıdımız kaldı.
3 tane kağıdımız kaldı. Neden az yaptık biliyor musunuz? Normalde biz çok video çektik size. 15-16 dakika sürdüğü için yüklemiyor. O yüzden kısa kestik bu sefer. Hani bakalım bu becerebilecek miyiz yoksa diğer videolar partları gelebilir yani. Çekiyorum.
Of, soğan çok kötü. Hala. Oh yes.
Oo, ay bana geldi ya.
O şarkı söyle.
Un ağzındayken şarkı söylemek. Ne şarkısı söyleyeceğim?
Bilmiyorum. Dualar eden insanı söyle.
Dur bakayım, peçete alayım ağzıma ya. Bütün makyajım gidecek ya. Dur bir saniye.
Ben ayarlayayım da sana. Tamam.
Tamam. Bir şarkı, hangi şarkı söyleyeceğimi bulayım.
Dualar eden insanı söyle.
Efendim?
İrem Derici'nin dualar eden insanı.
Yok, sevmiyorum İrem Derici'yi.
Ne söyle? Bilmem, sen seç.
Ne söylesem?
Hadi.
Suç benim. Ben şarkı yalnız bu.
Günah benim.
<laughs> Suç benim.
Suç benim.
Yok, onu da bilmiyorum. Unuttum.
Biz seçelim, sonra sizlerle paylaşalım. Evet, başladı arkadaşlar. İlle de aşk söyleyecek.
İstek parçayı <laughs> alabilirim. Her yer batacak.
Benim odam bir de. Su içmek de yok. Şaka şaka var. İlle de aşk. Hadi. Hadi. Hadi.
İlle de aşk.
Anne batırdın ortalığı. Peki.
İlle ille ille. Yani yani.
Kolum. Ben de bir denemek istiyorum. Deneyeyim mi? Nasıl? Ben de bir denemek istiyorum arkadaşlar.
Maya getir, hamur mayalayalım. Hayır Erva yapma, saçlarını daha yeni fön çektik ya.
Dur, şu kadar alacağım.
Hayır hayır.
Merak ettim.
Sonra yaparsın. Nasıl istersen. Ağzımı bir çalkalayayım.
Evet.
Bir dakika.
Evet, şimdi ben de sıra.
Yıkadım ağzımı.
Hangisini çek? Bunu çekeceğim. Ay. Nar ekşisi çıkmasın da.
Ay. Nar ekşisi çok güzel ya. İnşallah o bana çıkar. Ay aç aç çabuk aç onu.
Balkonuna çık ve de cik cik diye bağır.
Duymadı kimse.
Balkona çık ve de cik cik diye bağır.
Dur.
Evet.
Evet, şimdi benim kızım <laughs> cik cik diye bağıracak.
Kimse de yok. Hadi gel. Cik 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 cik.
Kol hareketleri de yapar mısın lütfen?
Yok.
<laughs> Daha çok.
Ay kadın geçiyor.
<laughs> Hadi kadınlar geçiyor.
Ay kadın bakıyor.
Hadi. Hangi kadın bakıyor?
Kadın bakıyor. Kadın göster. Tamam.
Hayır. Teyze bize bakıyor ama. Cik cik cik. Evet eller.
Çık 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 çık.
Tamam yeterli.
Çık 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 çık.
Tamam tamam. <laughs> Hangisini basıyordu Erva? <laughs>
Evet anneme de çek anne.
Evet güzel bir kuş sesiyle serenat yaptı benim kızım kendi kendine bana.
Ne çıkacak acaba?
<laughs> Pijamalarım da çok güzel.
Ama kadın öyle bakıyordu böyle.
Öf, çok sıcak. Yarın okullar başlıyor bu arada.
Evet.
Herkese güzel bir öğretim yılı diliyorum. Başarılar diliyorum herkese. Evet, bize de başarılar ebeveyn olarak tabii. Bizi de yorucu zamanlar bekliyor. Değil mi bebeğim?
Evet.
Bu sene yine takdir alacak mıyız?
Evet.
Hadi bakalım inşallah hayırlısıyla.
Acaba ne çıkacak?
Acaba ne çıkacak? Ay hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Nar ekşisi yok.
Nar ekşisi çıkacak ve ben çok severim. Hiç üzülmedim yani şu an. İnşallah çok ekşi değildir nar ekşisi.
Su içmek de yok. Suyu böyle alıyorum.
Ha. Su içmek yok mu?
Evet.
Dur bakayım. Nar ekşisi bu nereden anladınız herhalde değil mi? <laughs> Çiğ köfteciden kalma.
Koy koy. Bayağı koy yani.
Bakayım. Ay neyse hepsini bir alırım.
Ya hayır.
Bir tatlı kaşığı dolusu.
Bal gibi. Hadi. 1, 2, 3 ye.
Ay bu bozulmuş mudur acaba?
Yok yok hayır hadi ye ye.
Bir şey olursa.
Hakkınızı helal et. Al acıdım acıdım. İç su.
Harbi ekşi. Ah.
Evet. Durduruyorum.
Bitti.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve de abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Unutmayın evet.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenin mutlaka.
<laughs>